Arkadaşlar selamlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda yine bir quest ile başlayacağız. Yapacağımız quest Misthalin Mystery. Misthalin'in ne olduğunu zaten az çok biliyoruz. Bu Lumbridge ve Varrock bölgesinde olan kısma biz Misthalin Krallığı diyorduk ve Misthalin Krallığı'nın gizemi adlı bir görevi yapacağız. Misthalin's Mystery görevini yapacağız. Burada zaten Misthalin's Mystery görevinde de e, Lumbridge bataklığındaki Abigail ile konuşmamızı söylüyor. Biz de şu anda Abigail'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet, Abigail'in yanına geldik, konuşuyoruz. Abigail direkt bize yardım yardım diye konuşuyor. Evet, başlamak istiyoruz göreve. Burada ne oldu diyoruz. Buradan çok uzak olmayan bir adada, adada partiye davet edilmiştik. Bütün bu olan biten başta çok tuhaf gelmişti ama bir şekilde oraya gittik. Ev biraz korkunç gözüküyordu ama her şey iyi gidiyordu. Hepimiz iyi zaman geçirdik. Ancak bir saldırıya uğradık. Yanındaki Heavy de hemen konuşuyor. I tried to save her. Onu kurtarmaya, o kadını, o kızı kurtarmaya çalıştım. Heavy beni kurtarmak için hemen bir eski bir bot buldu. Bir şekilde buraya doğru geri geldik. Korktuğum için o yapamadı gibi diyor. Bir şeyler yapmak zorundasın. Onlar oradan ayrılamadı. Yapmak derken neyden bahsediyorsun? Ne bekliyorsun benden? O psikopat hala orada. A- adaleti getirmen gerekiyor diyor. Adaleti getirmek zorundasın. Kaçtığımız bot hemen şurada, onu kullanıp adaya gidebilirsin. Tamam. Neler yapabileceğime bir bakacağım. Evet, bir adaya geldik arkadaşlar. Burası haritada yok galiba. Nerede olduğumu bulamadım. Devam ediyoruz bu adaya. Öncelikle bir bucket var. Bu bucket'ı almamızı istiyor görev bizden. Katili öldürmem lazım. Ee, mansiyonun içine girecek bir yöntem bulmam gerekiyor diyor. Burada bucket'ı alalım. Yine burada bir Draynor'daki gibi bir alan var arkadaşlar. Yağmur suyu olan bir varil var. Adamın biri hala dans ediyor. Sit. Party on bro. Parti devam ediyor diyor. Ensemde bir nefes hissediyorum. Ve adamın biri onu bıçaklıyor. Artık o kadar cool değil diyor. Ah diyor. Sallanıyorum diyor. Işık görüyorum diyor. Ah diyor. Zamanım gelmiş olmamalı diyor. Katil nokta nokta bir şey demiyor. Şu anda momentler yaşıyoruz. Sid yardım et diyor. Sid yere doğru düşüyor. Bu çok korkunç bir olaydı diyoruz. Sid'in öldüğüne emin oluyoruz. Sanırım gerçekten öldü ve katile soruyoruz. Sen kimsin? Neden bunları yapıyorsun diye soruyoruz. Katil cevap vermiyor ve katil uzaklaşıyor. Kendim kendimize diyoruz ki bir an önce eve girmenin bir yolunu bulup şu manyağı durdurmamız, durdurmam gerekiyor diyoruz.
Bu varille neler yapabileceğime bir bakayım diyoruz. Görevde yine aynı şekilde içeriye girmenin bir yolunu bulmam gerekiyor diyoruz. Bucket'ı yağmur suyu dolu, dolu varile koyuyoruz. Varilden şeyi e, yağmur suyunu alıyoruz. Varili araştırıyoruz ve varilin e, dibinde bir anahtar buluyoruz. Şimdi e, sanırım artık gir, girmeye hazırız. Anahtarımız var çünkü. Man- Manor Key. Bu mansiyonun işte bu bölgenin anahtarını. Şimdi gidiyorum buraya kapıyı açmaya. Kapıyı açtık. İçeriye girdik direkt. Masada bir bıçak var. Bu bıçağı alıyoruz. Daha sonra bu kapıyı açıyoruz. Animasyon yükleniyor tekrar. Katili görüyoruz. Katil başka birine daha saldırdı ve Titan denilen kişi ah diyor. Biz yine şaşırıyoruz. No diyoruz. Maalesef katilin bunu öldürdüğünde delikten görüyoruz. Kapıyı kilitledi. Dolabı açıyor. Dolabın içine girdi. Burada bir not var. Bu notu okumalıyım diyoruz biz. Notun bir kopyasını çıkartıyoruz. Notu okuyoruz. Tamam, şimdi şuraya devam ediyoruz. Ee, şeyi Manor'ın içini araştırmaya devam etmeliyim bu katili nasıl durdurabileceğim için. Burada bir şey var, resim var. Painting, resim var. Bu resmi bıçakla oyuyoruz. Ee, yırtarak ortadan ikiye açtık ve gizli kompartmanı bulduk. Şimdi arıyoruz. İçinden başka bir anahtar daha bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bu anahtarla da tekrar diğer kapıdan devam ediyoruz. Bu kapıdan geçtik. Şimdi burada görev şeyine de ara ara bakıyorum. Yine aynı. Burada bir şey var. Shelf var. Yani raf var. Raftan bir tane çakmak aldık. Daha sonra burada sönük bir mum var. Bu sönük mumu yakıyoruz. Yaktık ama pek yan, aydınlanmadı. Animasyon olarak yandı ama her neyse. Daha sonra ha, tüm mumları yakmamızı istiyor. Diğer bu mumu da yakıyoruz. Buradaki mumu da yakıyoruz. Buradaki mumu da yakıyoruz. Daha sonra burada bir varil var. Bu varili de yakmamızı istiyor sanırım. Sanırım bu odada yangın çıkartacağız. Evet, burada yangın çıkarttım. Patlamadan buradan kaçmam gerekiyor diyoruz. Bu ip, varilin içindeki ipe de şey verdik. Varil patladı. Duvar ayrıldı. Bu yarılmış duvardan dışarıya atlıyoruz. Burada bir ağaç var. Bu ağaçtan yukarıya çıkarak bir şey görüyoruz. Lacey katile diyor ki, Lacey ile katil konuşuyor şu anda. Lütfen gitmeme izin ver diyor katile. Katil tabii bir testere göndermesi yapıyor. We are going to play a game. Aslında I want to play a game demesi lazım da. Oyun oynamayı sever misin diye soruyor. Evet ya da hayır, ne dememi istiyorsan lütfen canımı yakma diyor Lacey. Ee, canının yanıp yanmayacağı sadece sana bağlı diyor. Kaderin kendi ellerinde. Ne ne demek istiyorsun? Ben geldim diyorum. Onu yalnız bırak seni canavar diyoruz. Ah yine sen. Nasıl bize katılabilirsin diyor. Eğer tek bir kelime daha söylersen şimdi onu öldüreceğim diyor. Ee, ne diyorduk? Evet, evet, evet. Oyun. Oyun. Lacey, görevlerden hoşlanır mısın? Yani hoşlanırım, evet. Korkunç görevlerden hoşlanır mısın? Ee, en sevdiğin korkunç görev nedir? Bilmiyorum. Bir tane favorin olmak zorunda. Ee, Hmm, açıkçası vampirlerle yüzleşmekten korkuyorum. Büyük evde yaşayan vampirlerle. Güzel güzel. Şimdi bu görev hakkında biraz konuşalım. Sana bir soru soracağım. Eğer yanlış cevap verirsen öleceksin. Ama e, doğru söylersen yaşayacaksın. Guthix adına lütfen yapma, ölmek istemiyorum. Cevabın hakkında iyice düşün. Bu senin için kolay olmalı vampirler hakkında konuşmak. Benim sorum ise South Misthalin Krallığında yaşayan vampir kimdir diye soruyor. Lacey hmm, bilmiyor gibi. Biz biliyoruz tabi. Count Draynor. Count Draynor. Count Draynor olduğunu söyledik. Killer bize kızıyor. Bu görev senin şeyin değil diyor. Şimdi bu kız senin yüzünden olacak ve onun vebali senin boynuna diyor. Ve burada öldürüyor onu. Ve yine bir not bırakıyor. Öldürdükten sonra yine bir not bırakıyor. Bu canavarı durdurmak zor, zorundayım. Bakalım bu notta ne söylemiş diye bakıyoruz ama. Müzik duymayı çok seviyorum. Bu muhteşem ses kulaklarımda. Müzik dediği için burada piyano çalıyoruz. Tabii bunu neye göre çalacağız bilmiyorum. Direkt Quest Helper'a göre yapıyorum. Dead yazdık. Arayalım şimdi ve içinden başka bir anahtar daha bulduk. Şimdi bu diğer noktaya gidelim. Patlattığımız yerden içeriye giriyoruz. Partinin sonunda bulaşık yıkayan biri kalmış. İşte bu da Mandy'ymiş. Mandy kendi kendine diyor işte. Neden hep ben işte temizleme işlerini yapan kişiyim herkesten sonra diyor. Shuffle ses, bir ses geliyor. Mandy diyor orada biri mi var? Başka bir ses daha geliyor burada. Lacey, Sid sen misin? Kim var orada diyor. Başka bir yürüme sesi daha duyuyor. Sanırım gidip bakmalıyım diyor. Ee, işte korkunç bir ses varken Mandy'nin yürüyeceğine biz gerçekten şaşırıyoruz. Gerçekten gidip bakacak mısın diyor. Yani bu da burada da korku filmlerinde bir atıf var. Normalde korkutan bir yerden ses duyduğun zaman gidip kontrol ederler ya hep ya filmlerde. Tabii Sirius'u dediğimiz şeyi e, duymuyor Mandy kapıdan dolayı. Dışarıda kimse var mı? Sanırım hiçbir şey yok. Sincap gibi bir şey koşuşturuyordu galiba sanırım diyor. Masada Bandos Godsword var lan, ne alaka. Neyse bulaşıklara geri dönebilirim diyor. Neyse ki şanslıyız diyoruz. Bir anda dolaptan yine çıkıyor killer. Ve direkt öldürüyor. Neden ben, neden ben diyor. Bu yine aynı psikopat olduğunu söylüyoruz. Yine bir not bırakıyor sanırım. Ve dolaba giriyor. Bu şey gibi biraz Among Us gibi vente atlama muhabbeti gibi dolaba giriyor. Ulan dolabı açıp bulsak ya adamı. Başka bir not. Bu katil gerçekten oyun oynamayı seviyor. Fakat bu oyunu kazanamayacak. Tekrar notu alıyoruz. Notu okuyoruz.
Evet, şimdi geldik buraya. Bıçakla şey yapıyoruz, açmaya çalışıyoruz. Arıyoruz fireplace'i, şömineyi. Burada farklı farklı gemstone'lar var. Sapphire, Diamond, Zenith, Emerald, Onyx, Ruby. Direkt bunları seçtik. Yani bunları neye göre seçtik bilmiyorum. Tamam. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bu kapı kapalı gözüküyor diyor. Diğer kapıdan devam edelim. Animasyon yükleniyor. Ha, bu puzzle e, şey gerektiriyormuş. Ayna gerektiriyormuş. Biz diyoruz ki kendini göster seni korkak diyoruz. Burada karşımıza çıkıyor. Nihayet karşılaştık. Söyle, söylemem gereken şeyler var ki işte çalışma şeklimin seni e, etkilediğinin farkındayım tarzında diyor. Belki sen düşündüğün kadar da zeki değilsindir diyoruz. Gerçekten mi? Ama diğer tüm öldürdüklerim farklı düşünüyordu. Ve onları onu durdurum on, o ölümleri durdurmak için herhangi bir şey yapmadın. Ve hiçbir şey yapmadın. İnsanlar senin büyük bir kahraman olduğunu düşünüyor ama değilsin. Tüm maceralarının hepsi aynı. Sen neyin ne hakkından bahsediyorsun? Şimdi burada aynaya bir şey yapmamız gerekiyor. Burada aynayla bir şey yapacağız. Anladığım kadarıyla. Ee, aynayı oku yansıtacak şekilde iktirmemizi istiyor. Şöyle yansıtsak. Aynaya bakalım. Ne oluyor? Şöyle. Ama burada bana geldi. Nereye doğru yapacağız? Tekrar bir fırlasın. Şöyle denesek. Buradan fırlayan buraya gelecek. Bakalım. Hmm, gerçi burada fırlattı. Şimdi tekrar hemen ben bir oraya iktireyim. Yani şimdi ben buraya iktirdiğimde başka yere gidecek.
Evet, aynayla vurduk bayağı şeye. Hafife aldığını söylüyor bizi. Artık kendi oyununu kaybettin. Maskenin altında kimin olduğunu görmek istiyoruz. Maskeyi çıkarttığımız zaman şaşırıyoruz. Hayır, hayır, neden? Neden tüm arkadaşlarını öldürdün? Neden buraya gelip yardım etmem için sana yalvarttın? Abigail çıkıyor. Yoksa anlamadın mı diyor. Çok koca kafalısın diyor. Sizi gidi macera perestler, düşünüyorsunuz ki dünya sizin etrafınızda dönüyor. Ne demek istiyorsun? Tabii ki de anlamıyorsun. Çünkü kendi geçmişini göremiyorsun diyor. İnan ya da inanma, ben senin gibiyim. Saçma sapan bir şey duydun ve yardıma koştun. Ama sen diğer tüm macerası gibi her zaman yardıma yardımcı olmak için çok geç kaldın. Kriz çözüldü, işte hastalık hasta kriz oldu, işte hastalık gerçekleşti, ödül alındı. Her zaman sen ve diğer macera perestler zamanımızı çaldınız diyor. Ama bu sefer o zamanı değil. Şu anda gerçek star benim, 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 benim diyor. Ee, artık sen değilsin diyor. Gösteri sona erdi diyoruz. Gülüyor ve dolaptan başka bir katil daha çıkıyor. Tabii ki de. Her zaman iyi bir şov ak- güzel aktörler gerektirir diyor. Şimdi maskeni çıkart sevgilim diyor. Maskesini çıkartıyor. Böyle saygı eğilişi yapıyoruz. Ama nasıl? Sen neredeyse ölmüştün seni en son gördüğümde diyor. Harry hayır. Biz sadece seni şey yapmamı istemiştik, görmeni istemiştik bu sayede diyor. Ama bu bunların hepsi ne içindi diye soruyoruz.
Peki diğer, diğer arkadaşlarınız? Hiçbiri ölmeyi hak etmemişti siz bunu yaptığınız için. Bu sefer birbirlerine saldırdılar en son. Aman tanrım ben ne yaptım diyor, ağlıyor. Saradomin aşkına bu iş sona erdi ve buradan defolup gitmeliyim diyoruz. Çıkıyoruz buradan. Abigail uyandı, benden asla kaçamayacaksın diyor. Hevey senin yüzünden öldü diyor. Şimdi ona katılma vaktin geldi. Bandos kılıçlı Mandy çıktı mutfaktaki. Artık daha fazla kimseyi öldüremeyeceksin diyor. Bandos kılıçlı Heavy special attack yaptı. Biz de diyoruz ki Mandy sen nasıl hayattasın diye soruyoruz. Ben Dextrocardia'lıyım, bana bir şey olmaz tarzında konuşuyor. O demek Dextrocardia'lar, Dextrocardia, anladım espri şimdi. Bizim diyor kalbimiz e, solda değil sağ tarafta. Çoğu insan bunu bilmediği için bize yanlış yerden saldırıyor diyor. O yüzden ölmemiş. Yani katil seni kalbinden bıçaklamaya çalıştı ama kalbin diğer tarafta olduğu için ıskaladı mı diyoruz. Doğru, evet ıskaladı. Aslında yine de bıçaklandım, biraz kötü hissediyorum ama diyor. Evet evet, e, kendine iyi bak tarzında konuşuyoruz. Dışarıda se- seni bekliyorum. Benimle gel ve orada konuş diyor. Şimdi oraya gidiyoruz. Lan çok ilginç bir görevmiş ya bu. Burada Mandy ile konuşuyoruz tekrar. Selam, hoş geldin. Nasıl hissediyorsun diye soruyorum. Daha iyi hissediyorum. Hayatta olduğum için şanslıyım. Ufak bir parçama teşekkür ederim diyor. Günü kurtardın, teşekkürler diyoruz. Bu wardrobe'da bazı şeyler buldum. Lütfen bunları al diyor ve bize ödülleri veriyor ve görevi de bu şekilde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ve buradan da geri dönelim. Yani burası haritada yok sanırım. Neresi olduğumuz gözükmüyor. Buradan dönebiliriz artık ve bu görevi de tamamlamış olduk.